Türkiye Gazetesi YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Gözetmen Sigorta Brokerlığından Genel Müdürümüz Selim İsmet Bey. Selim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Kasko poliçeleriyle ilgili en çok akla takılan soru şu. Kasko poliçesi neyi karşılar? Trafik sigortasıyla farkı nedir?
Öncelikle trafik sigortasından başlayalım. Çünkü zorunlu olan o. Zorunlu olmasının sebebi de sizden kaynaklı sürücü diyelim, sizden kaynaklı olarak karşı tarafa vereceğiniz maddi ya da bedeni zararlarla ilgili karşı tarafın mağduriyetini gidermekle yükümlü olduğunuz için trafik sigortası da bu karşı tarafa vereceğiniz zararlarla ilgili tasarlanmış, dizayn edilmiş, kendi aracınızla ilgili hiçbir kapsamı olmayan zorunlu bir poliçedir. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da aynı kapsamda poliçeler zaten var. Bunun yurt dışına giderkenki kullandığınızda da yeşil kart sigortası deniyor. Dolayısıyla trafik sigortası tamamen karşı tarafa verilecek zararlarla ilgili. Eğer bunda kusurlu iseniz mesulsünüz demektir ve bu mesuliyetin de maddi karşılığı olarak da böyle bir güvence olması nedeniyle de bu trafik sigortası mecburidir, zorunludur. Kasko nedir diye sorarsanız onda da siz nasıl trafik sigortası kendi aracınızla ilgili hiçbir kapsamı yok, tamamen karşı tarafa vereceğiniz zararla ilgili ise kaskoda tamamen kendi aracınızla ilgili kusurlu olun ya da olmayın. Tabii ki şartları var, kısıtları var. O detaylara girmiyorum. Ama kendi aracınızı kaza olsun ya da tabiat nedeniyle yaşanmış hadiseler sonucu hasarlar olabilir.
Deprem, sel, yangın gibi.
Deprem, sel, yangın, hırsızlık ya da çarpma çarpışma en çok gerçekleşen buna da girer.
Terör de giriyor mu bu kapsama?
Bunlardan dolayı sizin aracınız zarar görürse de o kasko poliçenizde bunu karşılayan bir poliçedir. Ama içerisinde aynı zamanda trafik sigortasının teminatını ihtiva eden teminatlar da var kaskonun. Yani geniş.
Tam bu noktada aslında sormak istediğim bir konu var. Şimdi uygun kasko poliçeleri var.
Buyurun.
Fiyat alıyoruz. Ben de fiyat alıyorum. Bazı yerlerden çok uygun, bazı yerlerden çok afaki rakamlar geliyor. Arasındaki fark nedir? Tavsiyeniz nedir?
Şimdi kaskoda tabii aracın yaşı, ederi, bedeli, sonra o sigorta...
Bu noktada ehliyet ve plakanın da işte 34 plaka veya 10 plaka fark ediyor mu kasko poliçesi?
Trafikte plaka etkiliyor. Büyük şehir olduğu zaman biraz daha fazla çıkıyor. İşte şehirlerle, büyük şehir dışındakilerde büyük şehire göre daha düşük rakamlar çıkıyor. Bir tarifesi var tabii bunun ve tabii taban tavan fiyatları gibi diyeyim sizlere. Dolayısıyla trafikte evet plaka etkiler diyeyim netice itibariyle. Ama kaskoda tabii ki plakanın etkisi var ama ehliyetin de etkisi olabiliyor. Kimi sigorta şirketi yaşını, daha doğrusu ehliyet belki tam değil çünkü ehliyetini pek sormazlar ama yaşı bir göstergedir.
Bunu baz alan riziko değerlendirmesinde, hesaplamasında sistemlerine işlemiş oldukları fiyatlama esnasında bunu da dikkate alıp fiyat çıkaran sigorta şirketi uygulamalarını görüyoruz. O yüzden sorunuzun cevabı evetli hayırlı <laughs> diyeyim, ortada bir durum.
Anladım.
Ama deminki sorunuza dönecek olursak, hani uygun fiyatlı kasko var, çok fiyatlı olan var. Şunu söyleyeyim, çok yüksek olan fiyat illa demektir ki çok iyi. Çok düşük fiyatta demek değildir ki iyi değil, kötü manasını da gelmez ama tabii birçok soru işaretlerinin zihninizde canlanması icap eder. Çünkü onun bir oluru vardır. Çok daha aşağısında bir rakamlar çıkıyorsa gerçekten istediğiniz içerikte olup olmadığına emin olmanız lazım. Ama etkileyen unsurlar nedir buradaki fiyatlarda? Şimdi mesela bazı kasko poliçeleri ekonomik olarak dizayn edilirler. İsminden de genelde anlaşılır, öyle bir isim. Her bir sigorta şirketinin kasko ürünlerine koydukları bir isim vardır. Her tipine daha doğrusu. Ekonomik olduğunu bir şekilde atıyorum. Bütçenizle arkadaş gibi falan ekonominin baş harflerini koyar. Bir şekilde sizleri yönlendirir.
Evet, görüyoruz zaman zaman.
Bu ne demek? Genelde bunlar yetkili servislerde geçmezler. Ya da sadece belirli anlaşmalı yetkili servislerde geçebilir. Bunun dışındaki yerlere ya da benim anlaşmalı olduğum kurumların servislerinin dışında hizmet alırsanız işte belirli bir yüzdeye kadar sen karşılayacaksın gibi kısıtlayıcı unsurlar var.
En dikkat çekici noktalardan birisi de orijinal parça kullanımı galiba.
Orijinal parça kullanımı ya da onun ikamesi olabilir, kullanılabilir. Ancak bunun mesela bir hadise olduğu zaman sigorta şirketi sizin zararınızı tazminle yükümlü. Ama illa sıfırdan her şeyi yapmak değil, genelde isteği eğer onarımla bunu halledebiliyorsa, o zararı karşılayabiliyorsa buna tercih edecektir. Ama yetkili servislerde de genelde direkt parça değişimi tabii ki tercih ediliyor. Zaten diyorum ya, hani yetkili servislerin geçerli olmadığı ekonomik kaskolarda zaten fiyatı da ona göre düşük geliyor zaten. Dolayısıyla eğer aracınızın belirli bir yaştan sonra bilhassa eğer bir hasarınız olduğu zaman veya bakım zamanı geldiği zaman eğer her halükarda yetkili servise gidiyorsanız o halde yetkili servislerde geçerli, hatta sizin tercih ettiğiniz özellikle bir yetkili servis varsa onun da anlaşmalı olduğu sigorta şirketini tercih etmeniz önem arz eder. Ama örnek veriyorum 5 veya 7 yaşını geçmiş, normal şartlarda da yetkili servise gitmiyorsanız o zaman yetkili servisin de olduğu bir kasko poliçesi belki sizin için anlamsız. Daha fazla vermenize gerek yok. Zaten normal olağan akışınızda da kullanmıyorsanız o zaman kullanacağınız şartları ihtiva eden bir kaskoya sahip olmak, o bedeli ödemek daha mantıklı olur. O yüzden herkesin kendi beklentisi, durumu, aracının yaşı, hususiyeti, alması gereken kasko poliçesi ürününü etkileyecektir, değiştirecektir. Mesela hasar yaşandığı zaman genelde hani bozdurayım mı diye böyle sorular gelebiliyor. Evet, bir hasar olduğu zaman hasarsızlığınızı bu durum etkiler. Ha, şunu da söyleyelim. Kasko poliçelerinde hasarsızlığınızı koruyan normalde klozlar olur. Mesela ilk hasarda hasarsızlığı bozmaz der. Ya da iki defa olabilir ama anlaşmalı olan bu şu belirli servislere gidersen etkilemez.
Bunlar fiyatları yükselten unsurlar ama değil mi?
Hasarsızlık koruma teminatı aslında hepsinde var diyebilirim. Yani bir kazada bütün hasarsızlığınız sıfırlanmaması lazım normalde. Ama daha ziyade miktardansa, yani hasar oldu 500 liralık bir meblağa tekabül etti. Bir hasar daha oldu. O da 500 lira. Toplamda 1000 lira. Çok az. Yani o durumda zaten kaskoyu kullanmamak tercih edilebilir ama iki tane adet frekans önemlidir kaskoda.
Evet.
Bir tanesinin bir hasarı vardır. 10 bin, 20 bin tutmuştur. Diğerinin iki hasarı var ama toplamda 1000'i geçmemiştir. Ama o iki adet hasar frekansı bu ne demek istatistiki olarak? Kaza geliyorum diyor. Yani bu kişide hasar yapma eğilimi, bu dikkatsizlik olabilir, şanssızlık da olabilir, bilemeyiz. Ama frekans kaskolarda daha önemlidir ve adet daha ziyade etkileyecektir. O yüzden kaskolarda da hani ucuzu pahalı, evet içeriğine dikkat etmek lazım. Karşı tarafa vereceğiniz zararlarla ilgili limitlerin son derece yeterli olması lazım. Bana göre en az 3 milyon TL olması gerekir diye düşünüyorum. Yani trafik sigortanız var ama onu tamamlayan nispette ilaveten kaskonuzda da bu teminatın yeterli olması lazım. Çünkü bir hasar gerçekleştiği zaman ufak tefek miktarlar olmuyor. Bugün bir araç baktığınız zaman en az 500-600 binden aşağı araç yok.
Evet.
Dolayısıyla ciddi bir hasar olduğu zaman trafik sigortanızın onun maddi zararını karşılamak için yeterli yok ki trafik sigortası bu arada aslında bedeni zararlar için vardır. Bir miktar maddi zararlar için teminatı var. O bir miktar az aslında trafik poliçesinde. O yüzden kaskoyla o karşı tarafa vereceği zararlarla ilgili teminat limitini yeterli ve yüksek tutmanız lazım.
Burası da önemli bir detay. Aslında sizin 500 bin liralık bir otomobil için 3 milyon liralık bir kapsamı işaret etmenizin sebebi de bu.
Çok önemli. Alabiliyorsunuz ve çok cüzi primlerle bu limiti arttırabiliyorsunuz. Eğer kasko yapamıyorsanız, yapmıyorsanız o zaman kesinlikle ve kesinlikle dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz şunu lütfen yapsınlar. Trafik poliçesi var. Başlı başına, tek başına ihtiyari mali mesuliyet poliçesi vardır. Yani tamamen sadece karşı tarafa verilecek zararlarla ilgili teminat limitinizi sınırsız yapın ya da çok daha yükseklerle olacak şekilde o küçük poliçeyi de ayrıca alın diye hususen söylemek isterim. Çünkü sizden kaynaklı başkaları zarar gördüğü zaman onun zararını karşılamakla mesulsünüz. Sürücüden olmuyorsa müteselsilen işleten de sorumlu. İşleten demek ruhsat sahibi. Yani araba senin.
Ben aldım, sürüyorum, kaza yaptım, kusurlu benim, benden dolayı zarar oldu. Benden istedi ama benim bir yere kadar. Aynı zamanda eşit olarak ruhsat sahibi olarak siz de mesulsünüz. Hiçbir günahınız yok bir yerde ama sonuçta hukuken sorumlusunuz ve o zararı karşılamakla yükümlü kalıyorsunuz.
Selim Bey, o zaman kısaca şöyle toplayabilir miyiz?
Buyurun.
Ucuz kasko alırken dikkat etmek lazım. Yani tavsiyemiz ucuz kaskodan yana değil.
Kesinlikle.
Madem bir poliçe bedeli ödüyoruz, satın alırken detaylara bakacağız.
Evet. Kesinlikle. Yani kasko fiyatı aldığınız zaman işte 5000 lira. Hayır. Yani trafik sigortasında sadece fiyat okey. Çünkü içeri standart. Onda sadece fiyat gelebilir ama kaskoda sadece fiyat olmaz. Neye göre? O fiyat neye göre acaba? Kimisi için kaskoda ikame araç önemlidir. Her gün işini onunla yapıyordur. Çocuğunu okuluna bırakıyor, işine gidiyor. Hatta ticari olarak işini arabasıyla yapıyor.
Evet.
Arabasız kalmaya tahammülü yoksa, öyle bir lüksü yoksa demek ki onun için ikame araç hizmeti son derece önemli. Yani gelmek istediğim şey şu. Ucuz kaskoya dikkat. Olamaz demiyorum. Olabilir ama ucuzsa sigortacınızla iyi anlayın. Ne var ne yoku. İyi anlayın, sorun ya da anlatsın. Ha, uyuyorsa şartları o zaman okey, sıkıntı yok.
O zaman şöyle bir karar alalım. Siz de buradayken sözünü almış olalım izleyicilerimiz için. Bu detayları ayrıca bir videoda konu olarak açalım ve detaylandıralım. İzleyicilerimizin de konuyla ilgili soruları varsa yorumlarda bize yönelterek Selim Bey vasıtasıyla cevaplamaya çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa müsaadenizle programı kapatacağım.
Bir sonraki kaydımızda, programımızda görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. İyi günler.